Evet, chapter 15 5'teyiz. Volume için integral yazacağız. Multiple integraller, triple genellikle. Write six different iterated triple integrals demiş burada. Rectangular solid in the first octant bounded by the coordinate planes diyor. Zaten first octant'ta demesini anlamıştık. And the planes x equal 1, y equal 2, z equal 3. Haydi bakalım. Yani dikdörtgenler prizmasına bakıyorum. X1, Y2, Z3 olan yerlerden kesmişiz. Bu adamın volümü için six different integral diyor. Aklınıza gelebilecek bütün versiyonları yapacağız yani burada. Burada rectangular olduğu için XY ya da YZ ya da XZ plane'e yansıttığım zaman bunu onun üzerinde bu volümü hesaplayacağım ben dediğim anda hep rectangle bir şey var elimde. Fubini teoremi gibi yani. İstediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. O yüzden ben bir tanesini yazacağım. Geri kalanları sadece sınırlara uygun bir şekilde x ve y'nin yerini değiştireceksiniz. Şimdi en dışarıda z'yi aldım mesela. Z'nin sıfırdan 3'e gitmesi lazım. Bir içeride y vardı, sıfırdan 2'ye gidecek. X de sıfırdan 1'e gidecek. Bunu farklı sırada yazacaksınız. Burayı da farklı sırada yazacaksınız. Bu kadar, başka bir olayı yok bu sorunun. 6'ya bakalım. Bir tane paraboloidimiz var şurada. Z eşittir x kare artı y kare. Bunun içerisinde kalan ve z eşittir 2y plane'inin de altında kalan kısmı istiyor bizden. Z eşittir 2y, z burada, y burada. Şuraya z eşittir 2y line'ını çiziyor olsaydım, yz plane'i, böyle bir şey çizecektim. Onu plane olarak hayal edin. Yani şöyle bir yeri bulmamı istiyor. Bunun integralini almak için şu 3 boyutlu volümü bir tarafa yapıştırmam lazım. Ya x, y plane'ine ya yz plane'ine ya da xz plane'ine. Burada x, y benim için daha rahatmış gibi gözüküyor. Şöyle bir alan tarayacağız aşağıda. Onu da nasıl hesaplamamız lazım? Şu kırmızı curve'ü veriyor buradaki. Hem bunu hem de bunu sağlayanlar. Önce onları bulalım. Ve orada sadece x ve y cinsinden bu adamları yakalarsam şunun dış çeperini bulmuş olurum. Yani bunu sağlayan noktaları istiyorum. Zaten z ile ilgili bilgiye şu an ihtiyacım yok. Sadece x ve y bilgilerini istiyorum. Yani şunların sadece burada nerede dolaştığını görmek istiyorum. Buraya bir artı bir eksi bir koyarsam eşittir sıfır derdim. Ya da böyle yazabilirim. Yani bir yarıçaplı merkezi sıfıra bir noktasında olan, yani şurada olan çemberi gördük. Yani bir unit diskim var burada. Benden istenen integrallerde de dxy, dyx zaten vardı. Her ikisini de yazalım. Şurada bir İçin taramamız gereken alanı çiziyorum. Dz, dx, dy versiyonu için ne yapmamız lazım? Dx, dy ile şurayı taramam gerekiyor öncelikle. Dışarıda y nereden nereye gidecek? Burada sıfırdan 2'ye gitmesi lazım. O sıfırdan 2'ye giderken x nereyi tarayacak? Burada soldan sağa gidiyor olması lazım. Sol ve sağ taraftaki adamları yazalım. Şuradan x kareyi çekiyorum. Şu olmalı. Sağ tarafsa şu olmalı. Yani x zaten kök içerisinde şu adama eşit, sadece artı ve eksi olma kararını x ekseninin ne tarafında olduğumuza göre verdik. Soldan sağa gidiyor olmalıyım ki burayı böyle tarayalım. Bunu yazdık. Son olarak ben burayı tararken z nereden nereye gitmeli? Aşağıdakinden yukarıdakine, yani buradan buraya gideceğiz. Tam tersi sırayla yapsaydık aynı circle'ı tarayacaktım. İlk başta x yönünde gidecektik. Eksi 1'den 1'e gitmeliydik bu sefer. X eksi 1'den 1'e giderken y ne yapmalı? Buradan şuraya gidiyor olmalı. Onu da şuralardan 2'ye böleceğiz ve yukarıdaki gibi iki parçayı yazacağız. Şuraya bakıyorum, onun içinde 1 eksi x kare olacak. Onun kökünü alacağım. Artı eksi. Bir de burada 1 vardı. Yani yukarıdaki parça bu olmalı. Aşağıdaki parça da bu olmalı. Y'nin sınırları böyle. Z'nin sınırları demin yazdığımız gibi.